Dans aç, sesi aç. Aç. Yırtıl. Evet, tamam, neyse bağırmayalım. İnandık biz sizlere.
Evet. Şimdi yayının müziğin sesini kıstık. Yine alttan hafif geliyor. Bize bunu yaşattığı için Galatasaray camiasına, Galatasaray'a binlerce kez teşekkür ediyoruz. Yanımda Kadir Tüyünüklü var. İnanılmaz bir program.
Hepinize selamlar.
Nasılsınız hocam? Ne hissediyorsunuz?
Öncelikle çok mutluyuz. Harika bir maç oldu. Yani kelimeler kıyafetsiz kalıyor yani cidden.
Kelimeler benim de kıyafetsiz.
Kifayetsiz kalıyor.
<laughs>